Bu konuda Ersin Tatar'ın çok böyle tartışma yaratan bir açıklaması oldu. Türkiye'de işte Kıbrıs sorunu politikası değişirse ben giderim gibi bir açıklama yaptı.
Evet.
Artık dil sürçmesi mi oldu yoksa bilmiyorum, kendisi gerçekten bu niyette mi? Nasıl değerlendirdiniz? Mutlaka bir duymuşsunuz açıklamayı.
Ben duydum tabii. Buna herhangi bir ciddiyet atfetmedim. Yani o telefon kapandığı anda Sayın Tatar'ın politikası değişir. Kapandığı anla değişme arasındaki hız ışık hızı gibi bir şey olur yani. <laughs> Hiç oradan en ufak zerre kadar şüphem yok. Hemen yeni duruma gayet güzel uyum sağlar. Tabii Türkiye onun bir yolunu bulur. Yani onu paketlemenin bir yolunu bulur. Eğer Türkiye kendi çıkarının o noktada olduğuna kanaat getirirse ve bu yolla bu işin biteceğini görürse kendi çıkarına da uygun bir şekilde o gereken manevra çok süratli bir şekilde yapılır. Sayın Tatar da buna çok süratli bir şekilde uyum sağlar.
Ayak uydurur.
Evet, yani her duruma ayak uyduruyorlar. Eskiden ben bakıyorum buralardan Atatürk rozetleri inmezdi. Bir Atatürk rozeti göğüslerinde olurdu. Bir Atatürk kravat iğnesi burada olurdu. Kol düğmelerinde de Atatürk'ün büstü olurdu. Şimdi bakıyorum arkada işte Arapça yazılar, Osmanlı flamaları aynı insanların. Yani dolayısıyla değişime çok kolay ayak uyduran arkadaşlar bunlar. Onun için gönlünüzü ferah tutun. Hemen yeni şeye ayak uydururlar.